Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz torik lakerda yapacağız. Öncelikle torik nedir? Torik makbul olanı aslında Çanakkale'de ve Marmara'da çıkan makbul olanı Marmara'da çıkanıdır. Biz sizlere torik lakerdasının yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle toriklerimiz gördüğünüz gibi 4,5-5 kilo civarıdır. Marmara toriğidir. Makbul olandır yani. Bunları takozlar halinde hazırlayacağız. Kanlarını, iliklerini temizleyerek buzlu bir suya yatıracağız. Bu buzlu suda 4-5 gün kadarıyla her gün suyunu değiştirmek kaydıyla kanlarının ve iliğinin iyice temizlenmesini sağlayacağız. Öncelikle tabii toriklerimizi kesmeye başlıyoruz. Buradaki birinci önceliğimiz toriklerin dilimlerini keserken kalınlığının ne kadar olacağı. Neden önemli? Çünkü koyduğumuz tuz oranı balıkların, toriklerin dilimleriyle önemli. Ne kadar kalın dilim olursa tuz oranı o kadar ve o kadar uzun sürede balığın pişme süresi olacaktır. Biz genellikle bir torikten 4 dilim kadar çıkartmayı düşünüyoruz. Bizim için de yeterli olur. Yaklaşık 15-17 gün arasında torikler tuzda kalmış olacak. Öncelikle iç bağırsaklarını temizliyoruz. Sadece size şu anda bir tane toriği örnek olarak keseceğim. Bizim takribi dilimlerimiz bu kadar olacaktır. Yaklaşık bir torikten 4 dilim kadar çıkartacağız.
Aynen. Aynen.
Görmüş olduğunuz gibi balıkların şöyle bunlar bağırsak kısımları. Bunları da öncelikle temizleyeceğiz.
Var.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bundan sonraki asıl aşama, yani önemli olan balığın tuza girmeden önceki aşaması balığın ilik kısmı ve kan kısımlarıdır. Şöyle ilik kısmı gördüğünüz gibi altı üstü sağ üst sırasında, kan kısmı burası da ilik kısmıdır. Buradan demir bir tel yardımıyla şöyle bakın gördüğünüz gibi buradan şu görmüş olduğunuz ilik, bunu çıkartıyoruz. Bu balığın uzun süreli durmamasına neden olabilir. Onu iyi temizlememiz gerekiyor. Diğer bir konu da tabii ki balığın kanı. Şöyle kan kısmında bakın böyle yaptığımız zaman o kan oradan akmaya başlayacak. Bunu böyle bu şekilde bütün torikleri tek tek keserek aynı işlemi uygulayacağız. Daha sonraki işlemler de bize takip ettiğiniz sürece devam edecek.